Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir av videosuyla sizlerleyim. D&R'dayım ve bakın şu iki modeli avladım. Bakın buraya yeni majoretler gelmiş. Özellikle de Porsche'ler. Hepsi Porsche buradakilerin. Şu iki modeli aldım. Burada hala da modeller var. Burası Nişantaşı'ndaki D&R. Bakın altlarda otobüsleri görüyorsunuz. Yine benim vazgeçilmez dinozorlarım var burada. Jurassic World'ler var. Burada Maisto'lar var.
Çocuk olmak ne güzel şey. Çocukların sevgilisi Playmobil oyuncaklarla %30 indirim fırsatını sakın kaçırmayın.
Evet, katılıyorum. Çocuk olmak çok güzel. Bakın bunların fiyatları da düşmüş 30 liraya.
Keyifli alışverişler dileriz.
Bunlar bir ara 40 lira mıydı, 50 lira mıydı, neydi? Şunlar da 24 liraya düşmüş.
Müzikseverler fırsatını sakın kaçırmayın.
Tabi satılmayınca düşüyor.
Keyifli alışverişler dileriz.
Buralarda başka bir şey yok. Şimdi ben buradan bir de City Nişantaşı'na gideceğim. Bir de oraya bakacağım. Belki orada da aradıklarımdan bulurum. Bakın burada Papo'nun Triceratops dinozoru da var. 4-5 tane var. Şimdi şunların ödemesini yapıyorum. Ve ardından gidiyorum. Aa, bakın burada da dinozorlar var. Şunlara da bakalım. Bunlar çalıştığım mağazaya gelen dinozorlardanmış. Aa, şu serileri görmemiştim. Oy oy oy, bu çok iyi be. Majorette sen ne yaptın böyle ya? Fiyatı da iyiymiş. 400 lira. Yani tanesi 80 liraya mı ne gelmiş oluyor herhalde. Yani bunlarla hemen hemen aynı fiyat yani. Ama şu anda onu almak istemiyorum. Ona o parayı veremem. Bir şeylere çarptık. Şu Maisto'nun Volkswagen'i de çok iyi ya. Şu müzikten inşallah telif yemem. Bir de şurada Hot Wheels'lar vardı tüpün içerisinde. Bakın onlar da burada. Kurcalamayacağım hiçbirini ama gördüğünüz gibi hepsi burada. Gelip bakabilirsiniz. Şimdi çıkıyorum ödemeyi yapıp. Arabama el sürmeyin lütfen diyor sanki. <laughs> Nişantaşı'nda böyle şeyler görmeniz mümkün. Arkadaşlar şimdi Cities Nişantaşı'na geldim. Şu görmüş olduğunuz bina. Şimdi içeri girelim. Cities Nişantaşı'nın içindeyim. Önce en yukarıya çıkacağım. Diyanar'a ve Toy Shop'a bakacağım. İlk durağım Diyanar olacak. Aslında sadece Majorette almak için geldim buralara. Cevahir AVM'ye gidecektim ama aradıklarımı belki dedim iş yerime daha yakın olan yerde bulurum. O yüzden buraya geldim. Yani deminki sepeti falan kurcalamadım Hot Wheels'ın, gördünüz. Bakın burada da var Majorette'ler. Aynılarını görüyorsunuz. Allah. Yıktım hepsini, yıktım. Ya ben niye bir yere dokunduğumda hepsi birden devriliyor ya? Bakın buradakiler de aynı. Sırf o Porsche'yi almak istiyordum. Aradığımı da buldum. Şimdi şuralarda var mı bir şeyler? Bakın burada Majorette'nin sürpriz kutuları var. Seven Surprises yazıyor. Yani 7 parça herhalde bu. Ne çıkacağı bilinmiyor. Belki daha sonra alırım böyle bir şey. Ne çıkacağına bakarız. Ay ben burada ne gördüm? Jurassic World'ün. Deminden beri bu ses nereden geliyor diyorum. 600 liraysa bu demek ki çok etkili bir şey. Bir Mosasaurus var içerisinde. Try me falan diyor. Bir saniye, şunu nereye bırakabilirim? Şurada kalsın. Bakın burada. Oo, bunlar harika ya. Bakın ses çıkartıyor. Blue sanırım o. Evet, Blue. Ses çıkarttığına göre. Ben bunları bilmiyordum işte. Bakın şurada da bir Triceratops var. Bunları böyle ikili paket yapmışlar. Birbirlerine yapıştırmışlar çalınmasın diye. Bir Triceratops. Nasıl bir özelliği var tam anlamadım ama ses çıkartıyor. Bunları görmeseydim iyiydi ya. Niye gördüm ki? <laughs> Müthiş bir şey. Tamam oğlum kızma, almayacağım seni, merak etme.
Mosasaurus da çok iyi. Sizi ben niye gördüm ki? Bunlar harika ama. Vallahi harika. Bu arada inşallah çalan müziklerden telif yemem. En sonunda bağıracağım kapatın şu müzikleri diye. Arkadaşlar burada da çok fazla bakacağım bir şey yok. Bir daha Hot Wheels'lara bakacağım. Bakın hala bağırıyor dinozorlar. Aklım sizde kaldı. Hot Wheels'ın olduğu standa geldim. Hot Wheels, Majorette, Matchbox. Ne ararsan var. Oy bu da iyiymiş ha. ST mi diye bir an baktım da jantlar parlak geldi böyle gözüme. Porsche Carrera. Buraya mutlaka uğrayın. Sizlik bir şeyler çıkabilir arkadaşlar. Videoyu da elimden geldiğince hızlı bir şekilde editleyip yayınlayacağım. Çok özenerek çekmedim videoyu. Biraz alelacele bir video oldu. Mesaim de yaklaşıyor. O yüzden bir an önce artık buradan çıkmalıyım. Bırakın beni. Beni bırakın. Gitmem lazım. Bırakın. <laughs> Arkadaşlar yine Papo'yu sorsam mı acaba buraya? Her geldiğimde soruyorum. Bir o yana bir bu yana. Diyanar'dan çıktım arkadaşlar. O dinozorlar çok güzeldi. Ses özelliği var. Bağırıyordu ama başka ne özellikleri var bilmiyorum. Arkasını çevirip baktığımda 4 farklı çeşidi olduğu yazıyordu. Bakın karşımda bir Therizinosaurus görüyorum. Sen nesin ya? Evet. Tamam. Tamam kızma. Sen büyüyünce Carnotaurus mı olacaksın? He? Gördüğünüz gibi burada da efsaneler var ama özellikle şu çok efsane. 550 liraya bir Therizinosaurus. Arkasında ne var? Quetzalcoatlus. İşte okuyamadım. Siz anladınız. Burada da çakmalar var. Çakma Blue. Evet, şimdi Hot Wheels'ın olduğu yana gidelim. Braga'nın çeşitleri. Baliland standı. Hot Wheels'lar neredeler? Burada da pek Hot Wheels bulamıyoruz ama en son Matchbox bulmuştum. Bir umutla Hot Wheels'lar var diye geldim. Teamsters'ler beni karşıladı. Bir de şuraya bakalım.
Bakın burada beşli seriler var. O Batman serisi. Şu üstteki araba alınabilir. Ama onun yüzünden de bu set alınmaz. Bu sette de güzel arabalar var. Var da var. Bakın tekliler de burada. Şu çok minnoş. Başka da minnoş bir şey kalmamış. Şurada Batman var. Film serisinden. Pek bir şey kalmamış. Burayı kemirmişler. Bakın çıkışa doğru geldim. Yine Jurassic World'ler beni çağırdı buraya. Bunları da çekiyorum böyle. Evet. Buradan da elimiz boş çıkıyoruz. Kızdı. Hadi ben gidiyorum. Şimdi en alt kattaki Nezi'ye geldik arkadaşlar. Bakalım burada neler var. Hadi sen bir STH ol. Değil. Kurcalamayacağım ya. Pek de bir şey yok burada. Bakalım buralarda neler var. Pek de bir değişiklik yok. Aynı şeyler var burada. Daha önceki geldiğimde, daha önceki videolardaki olan arabalar yani. Bakın ben burada saklanmış bir Dodge buldum. Üreticisini çözemiyorum. Japonca mı Çince mi ne yazıyor? Ama harika bir şey. 120 lira. Solidoların oraya saklanmış. Bu arada şu da çok minnoş ya. Çıtır hasarlı ama alınabilir. Ama es geçiyorum. Çok iyi değil mi ya? Bruder'in figürü de bisikleti de var ve Rubicon var. Çılgın şarkılar her yerde. Benim dinozorlarımdan burada da görüyoruz. Aa, şurada eski bir tane var. Aga burada çok pahalı ama ya. 245 lira. Yaralı T-Rex 500 lira.
Buradan da boş çıkacağız belli ki. Bakın şurada squishy'ler de var. Şöyle indirimleri var. Arkadaşlar ben bu videoda sadece bu iki modeli aldım. Porsche 917 ve Porsche 934. Aradığım modeller bunlardı. Şu elimdeki alttaki Porsche'nin bir de kırmızısı var. Belki onu da alırım denk gelirsem. Evet, bu videomuz da böyleydi. Uzun bir video olsun istemedim. Apar topar çekim yaptım. Sadece Cities Nişantaşı'na geldim. Bir de işte yol üzerindeki Diyanar'a baktım. İzlemiş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bunu da kısa bir sürede editleyeceğim. Kanalıma atacağım. Yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi selamlıyorum. İnşallah yine güzel videolarla, av videolarıyla özellikle de sizlerle olacağım. Çünkü av videolarını sevdiğinizi biliyorum. Ben de çok seviyorum. Daha eğlenceli oluyor, daha atraksiyonlu oluyor. O yüzden av videolarını çekmeye devam edeceğim. Yakında kutu açılışları yapacağım. Arabalarımı artık açmaya başlayacağım. Dinozorlarla ilgili yine peş peşe videolarım da gelecek. Bilginiz olsun. Figürlere de yer vereceğim. Hem size bunun da haberini vermiş olayım. Evet, artık videoyu kapatıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Bu videomuzun başlığı da yine Hotwheels, Matchbox ve Dinozor Avı. Belki parantez içinde Majorette de yazabilirim. <laughs> Çünkü bu defa Majorette aldık. Evet, bu videomuzun başlığı da yine Hotwheels, Matchbox ve Dinozor Avı bölüm 6 olsun arkadaşlar. Bölüm 6'yı çekmiş olduk. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.